Merhaba arkadaşlar. Mudanya'dan selam verir mi olsun?
Bay bay.
Sırtını dönme. Ya tekne kaçıyor.
Bye.
Hay.
Hadi tekne kalkıyor.
Dur. Bak burada karşıda.
Tekneye binmeyecek miyiz?
Hadi Beyza yürü.
Evet arkadaşlar biz gidiyoruz.
Ekmek kapısı var orada yiyelim.
<laughs> Diğer elinle de bizi çekebilir miyim? Vallahi.
Oo, oraya gidiyor.
Yani şöyle dönsene bir de Luna Park varmış onun. Beyza koç yanıma gel. Koş kız.
Böyle yapacağım o zaman çok hızlı çekim yapıyorum. Ha, şimdi hadi ilerle.
Dur annen de çekelim. O da gelsin.
Ama anne çekti.
Videoyu.
Ama burada çekim yapıyorum.
Çok hızlı çekim oldu.
Anne.
Arkadaşlar hoşça kal der misin? Bye bye.